Evet, diyor ki kim zerre miktar hayır yapmışsa onun karşılığını görür. Kim de zerre miktarda iş yapmışsa onun karşılığını görür. Neyi arıyorduk? Ahiretle ilgili. Yani karşılığı nerede göreceğiz aslında? Ahirette görmeyecek miyiz? Evet, doğru. De ki sizi yeryüzünü çoğaltıp yayan odur. Sadece gelip onun huzuruna toplanacaksınız. Burada ahiretle ilgili değil, tam tersi dünyada bahsediyor. Dünya ile ilgili yeryüzünde çoğaltan odur diyerek ondan bahsediyor. Almam. <clears throat> Bakalım. Nerede olursanız olun ölüm sizi yakalar. Sarp ve sağlam kalelerde olsanız bile. Ölümden bahsediyor. Yine ölümden sonraki hayattan bahsetmiyor ama ölüm anından bahsediyor. Yine almam bakın. Canlarım, ama 4'te diyor ki biz kıyamet zaten direkt ahiret. Kıyamet günü için adalet yani mizan terazisini kurarız. Artık kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yakın bir hardal yapılan bir hardal tanesi iyi de olsa ortaya çıkar, kötü de olsa ortaya çıkar. Hesap görücü olarak biz yeteriz diyor. Öbür dünyadaki olaylardan bahsettiği için 1 ve 4 C seçeneğini alırım. Her ibadet kendi özünü, özgü sınırları ve yasakları vardır. Mesela namazda konuşmak, oruçluyken yemek içmek yasaktır. Hacda mikat sınırları içerisinde ihrama giren kişi hayvanlara zarar vermesi, bitkileri ezmesi ve koparması, hatta tıraş olması gibi bazı davranışların yapılması yasaktır. Buna göre bu bilgilerden hareketle hangisi söylenebilir? Bakalım. Haccın kendine has yasakları vardır. Evet, bazı yasakları vardır. Bunlar sadece hac ibadeti için yasaktır. Evet, haccın yasaklarını ihlal eden kişi sadaka vermelidir. Bu bilgilerden hareketle dediği için, böyle bir bilgi verilmediği için almam. Normalde yasak olmayan bazı davranışlar hacda yasaktır. Evet, tıraş olmak yasak mı normalde erkeklerin? Değil, ama hac ibadeti sırasında ihrama girdiysen yasaktır. O zaman D seçeneği. Evet, diyor ki hangisi bu metinden hareketle ulaşılamaz? Kurban edilecek hayvanların belli şartlar taşıması gerekir. Sağlıklı, organlarının ve dişlerinin yerinde olması, küçükbaş hayvanların 1 yaşını, büyükbaş hayvanların 2 yaşını, develerin ise 5 yaşını doldurmuş olmasıdır. Küçükbaş hayvanlarını bir kişi, büyükbaş hayvanların 1-7 kişi kurban kesebilir. Yani 7 kişiye kadar kurban kesilebilir. Hangisi ulaşılamaz? Kurban edilecek hayvan hasta olmamalıdır, sağlıklı olmalıdır dedik, aldım. Bazı hayvanlar birden çok kişi kesilebilir. Evet, 7'ye kadar kesilebilir, aldım. Kurban ibadeti erkekler için vaciptir. Hayır. Böyle bir şeyden de bahsetmemiş zaten. Cevap çıktı. D'yi de okuyorum. Bebeklerim, hayvanların kurban olabilmeleri için yaş şartı vardır. Evet, zaten burada işte 1 yaşını, 2 yaşını, 5 yaşını doldurmaları gerektiğinden bahsetmiş. Cevap C seçeneği pandalar.
Evet, ey iman edenler, kendi aleyhinize veya ana babanızın veya yakınlarınızın aleyhine bile olsa adaletsizlikle ayakta tutan ve Allah için şahitlik yapan kimseler olun. Hakkında şahitlik yaptığınız kimseler zengin de olsa fakir de olsa adaletten ayrılmayın. Çünkü Allah onlara sizden daha yakındır. Sakın hislerinize uyarak adaleti terk etmeyin. Eğer sözü eğip bükerek gerçeği çarpıtır veya şahitlikten vazgeçerseniz şüphesiz ki Allah yaptığınız her şeyi çok iyi bilmektedir. Buna göre asıl anlatılmak istenen nedir? Yani yalan yere şahitlik yapmayın, adaletli olun diyor, değil mi? Yani yaptığınız şahitliği hakkıyla yapın. Kayırmayın insanları ya da insanları zor durumda bırakmayın. Hangi seçenekte var? Hiçbir sebep insanı şahitlik yaparken adaletten ayırmamalıdır. Yani şahitlikte adalet diyor, değil mi? Şahitlikte adalet diyor yani. Siz anladınız. Cevabımız o zaman canlarım, ciğerlerim C seçeneğidir. Evet, aşağıdakilerden hangisi doğruluk, dürüstlük ile ilgili değildir? Bakalım, çok güzel bir soru. Müslüman, Müslümandan emin olduğu kişidir. Yani güvenilirliktir. Yine doğruluk ve dürüstlükle ilgilidir. Aldım. Dürüst ve güvenilir yine doğruluk ve dürüstlükle ilgilidir ama okuyalım. Tüccar, peygamberdi, sıddıklar yani güvenilirler ve şehitlerle beraberdir. Ne kadar üst mertebe. Güçlü kimse insanları güreşte yenen değil, bilakis öfke anında kendisine hakim olandır. Burada ahlak konusu işlenmiş ve öfke konusu işlenmiş. Dürüstlükle alakalı bir şeyden bahsediyor mu? Hayır. Yalancılıktan kaçının yine dürüstlük değil mi? Çünkü ister ciddi olsun ister şaka olsun yalan söylemek Müslümanlığa yakışmaz. Yine dürüstlük, o zaman cevap C. Şimdi pandalar diyor ki de ki cinleri ve insanları, insanların kalplerini vesvese veren sinsi vesvesecinin şerrinden, insanların Rabbine, insanların melikine, mutlak sahip ve hakimine, insanların ilahına sığınırım. Buna göre Nas suresi ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Şimdi Allah mutlak güç sahibidir. Evet, ona sığınıyor çünkü. Evet, alırım. Kalbin hastalıklarının ilacı sevgidir. Burada sevgiden bahsediyor mu? Hayır. Kalplere vesvese veren şeyden sığınmaktan bahsediyor. Kötü işlerden Allah'a sığınırım. Evet, her şeyden Allah'a sığınırım. Alırım. İnsanların kalplerine kötülük fısıldayanlar vardır. İşte bu Nas suresinde bahsedilen işte vesvese dediğimiz durumlar var ya, pandalar. Ondan diyor uzaklaşmak gerekir. Bunun için Allah'a dua edelim. Nas suresinde de bundan bahsediyor. İşte Kulezi bi Rabbin nas, Melikin nas, ilahin nas diye. O zaman cevap B seçeneğidir pandalar. Hacca giden kişi nokta nokta sınırında ihrama girer. Tamamen bilgi sorusu, çok sevdim. Mikat sınırında ihrama gider. Mekke'ye gelip Kabe'ye tavaf eder. Sefa ile Merve tepeleri arasında say yapar. Yani Sefa ile Merve tepeleri arasında hızlı adımlarla gidip gelir. Arife günü ise adı üstünde Arafat Dağı'na çıkar. Mikat, say, Arafat. Bunu arayacağım. A seçeneği pandalar.
Bunlar biraz bilgi sorusu, bilmekte fayda var. Bakayım bilmediğiniz başka bir şeyden bahsetmiş. Hayır, sıralamasını yazmış. O zaman cevabımız A. Evet, iki melek insanın yanında, sağında ve solunda yaptıklarımızı yazmaktadır. Adı üstünde yazandır, değil mi? Yazan kişi kimdir? Katipler yazar, değil mi pandalar? Yani kiramen katibin. Cebrail vahiy, Azrail ölüm, Münker Nekir ise sorgu meleği, kabirde seni sorgulayan, ama cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisinde insan ilişkilerine dengeli olunması gerektiği vurgulanmıştır bakalım. Mümin cana yakındır, yakınlık kurmayan ve kendisiyle dostluk kurulmayan kimseye hayır yoktur. Şimdi insan ilişki iyi olmaktan bahsetmiş ama dengeyi arıyoruz biz, değil. Kişi dostunun dini üzerindedir. Öyleyse her biriniz din kiminle dostluk kuracağına dikkat etsin. İnsan ilişkileri ama yine denge değil. Sevdiğinizi ölçülü sevin. Bak ölçü, denge. Ben belki bir düşmanın olur, nefret ettiğinizi ölçün, nefret et, belki bir gün dostun olur diyor. Değil mi? Dengeden bahsediyor. Aldım. Birbirinize nefret etmeyin, haset etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Yine insan ilişkileri, Allah'ın kulları kardeş olun diyor ama dengeyi aradığımız için cevap Çorum'un C'si. Kur'an-ı Kerim Hazreti Salih'in ve Semud kavmi ile mücadelesi sonucunda yaşanan ibretlik olay açık bir şekilde anlatılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de geçen bu kıssa Allah'a isyan edilmemesi ve onun emirlerine karşı gelinmemesi konusunda dersler çıkarılmasıdır. Çünkü onlara bir ibretlik bir olay oluyor değil mi? Deve olayı. İşte bu kıssalarda, bu olaylarda bize veriliyor ki hani hikaye olsun değil. Bunlar gibi olmayın, ders çıkarın. Sizin de sonunuz onlar olmasın ya da Allah'ın sevdiği kullardan olun, onlardan olmayın. İşte doğru olanlardan olun. Bak bunlar böyle yaptı, böyle sonuç aldı. Yani ders çıkarmak değil mi? Bak ne diyor B seçeneğinde? Kıssalar üzerinde ders çıkarmaları anlatılmıştır. İnsanlar doğru kişi elinden geleni yapmalıdır. Mucizeler insanlar için olağanüstü olaylardır. Zenginleşen topluluk yanlış yollara sapmaktadır. Vurgulanan nedir? Burada Salih olayından bahsetmiyor. Hazreti Salih olayından bahsetmiyor. Hazreti Salih gibi olaylar var diyor. Bunlar da insanlara isyan etmemeleri gerektiğine alakalı, ders çıkarmaları alakalı bir metin vermiş. Metni doğru anlamak gerekiyor pandalarım. O zaman cevabımız B seçeneğidir.